Na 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 na. Merhaba arkadaşım.
Kapı. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Geliyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Oyun oynuyorum. Gel beraber oynayalım mı?
Olur ama çok geç olmadı mı? Akşam ezanı dokundu.
Yok ya, bir şey olmaz.
Ama gece geceleri çok kötü şeyler oluyormuş. Canavarlar geliyormuş.
İnanma sen hikayelere ya.
Tamam, hadi oynayalım. Ne oynayalım?
Saklambaç. Hadi ben sayıyorum.
Ha, tamam. Tamam, say, ben saklanayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yavaş yavaş.
Ömer sağım, solum, sobe, saklamaya be. Şurada mısın? Buldum seni.
<laughs> Beni nasıl buldun?
Evet.
Çok zor bir yere saklanmıştım.
Gördüm işte.
Tamam, şimdi ben ebeyim.
Tamam.
O ses de neydi? Saklan.
Ya, ya ben yapacağım. Canavarı ben getireceğim.
Kaç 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 kaç.
Ay.
Sizi yiyeceğim. İmdat! Yakaladı beni, imdat! Arkadaşım! Benim arkadaşım! Aa!